Evet, merhaba. Bugün size şeffaf plak tedavileriyle ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Özellikle tedavi olmak isteyen hastaların aklında bazı soru işaretleri oluyor. Bunlar: şeffaf plak tedavisi nedir? Hangi durumlarda uygulanır? Ya da benim için uygun mu? Ya da tedaviye başlarsam süreç nasıl ilerleyecek tarzında sorular. Şimdi birincisi, şeffaf plaklar dişlerin görüntüsünden rahatsız olan hastalara uyguladığımız estetik bir ortodontik tedavi metodu. Bu tedavi metodu aslında tıpkı diş teli gibi çalışan fakat dişlerin üzerine diş teli uygulamadığımız, özellikle de diş teli kullanmak istemeyen ve görüntüsünden rahatsız olacak olan hastalarda tercih ettiğimiz bir metot. Çalışma ve işleyişi diş telinin aynısı. Tıpkı diş teli gibi dişleri hareket ettirip normal pozisyonlarına almak üzerine tasarlanmış bir çeşit plak dizisi. Burada tedavi için genellikle tercih ettiğimiz hastalar özellikle dişlerinde çapraşıklık olan, dişlerinin diziliminden memnun olmayan ya da dişleri aralık, dişlerinin aralıklarından rahatsız olan hastalar başta olmak üzere bütün hasta gruplarında tercih edebiliyoruz. Çene yapısı dar olan ya da çene yapısında sorunu olan hastalarda da aynı şekilde şeffaf plaklar uygulama dahilinde ise elbette kullanılabiliyorlar. Bunu türetebilirsiniz. Dişlerin estetik görüntüsü olsun, dişlerin dizilimi olsun, bir dişin yukarıda, aşağıda, sağda, solda ya da pozisyondan sapmış olması da aynı şekilde şeffaf plaklar için bir kullanım indikasyonu oluşturuyor. En önemli avantajlarından birisi ise şeffaf plak tedavilerinin görünmez olmaları. Dolayısıyla gün içerisinde ya da sosyal hayatınızda herhangi bir kısıtlama yaratmadan, sorun oluşturmadan tedavi olabiliyorsunuz. Kimsenin burada aynı şekilde fark etmeden tedavi olmasına imkan tanıyor. İkincisi ise dişlerin üzerine herhangi bir tel ya da başka bir materyal yerleştirmediğiniz için ağrı ya da sızı gibi sorunlar genellikle daha az oluyor. Üçüncü en önemli artısı ise tedavi süresinin belirgin bir şekilde hızlı olması. Bazı sorunları 3-4 ay gibi kısa bir sürede bitirme imkanı da aynı şekilde şeffaf plak tedavilerinde mümkün. Peki tedavi olmak istediğiniz zaman süreç nasıl ilerliyor? Öncelikle buraya geliyorsunuz. Geldiğiniz zaman dişlerinizin muayenesini yapıyoruz. Dişlerinizin sorunlarını analiz edip hastanın var olan şikayetlerini dinliyoruz. Buna bağlı olarak da hasta için bu şeffaf plak tedavisi uygun mu, ideal sonuçlar verecek mi hastayla beraber karar veriyoruz. Daha sonra dişlerin aynı şekilde röntgenlerini, dişlerin fotoğraflarını, gerekliyse tomografilerini alıp ileri tedavi metotlarıyla birleştiriyoruz. Bunları aldıktan sonra da hastanın ağız içi 3 boyutlu görüntülerini alıyoruz. Bu 3 boyutlu görüntüler tedavi planlamamız için bizde şart. Bu 3 boyutlu görüntüler sayesinde dişlerin üzerindeki sorunları onda 1 milimetrenin onda 1 hassasiyetine kadar analiz edip hastayla da aynı şekilde paylaşabiliyoruz. Daha sonra hasta gittikten sonra bunları birleştirip dişlerin fotoğraflarını, röntgenlerini ve 3 boyutlu görüntülerini hastaya özel bir tedavi planı hazırlıyoruz. Bu hazırlanan tedavi planı neticesinde ise daha sonra üretimi laboratuvar ortamlarında gerçekleşiyor. Laboratuvar yurt dışında olduğu için bu bütün süreci hastanın planlaması olsun, üretimi olsun yaklaşık bir 3 haftalık, bazen 4 haftalık bir dönem alıyor.
Daha sonra plaklar bize geliyor, biz de aynı şekilde hastaya teslim ediyoruz. Tedavi başladığın zaman hastaya olması gerekenleri, her ay nasıl değişeceğini, aynı şekilde dişlerin üzerindeki bu kullanılan ekipmanların nasıl bakılması gerektiğini ve günlük rutinlerini anlatıyoruz. Daha sonra hastaya rutin randevularımızı veriyoruz. Bu rutin randevular 4 hafta ile 8 hafta arasında değişiyor. Bazı durumlarda ise 3 aya, 6 aya hatta daha uzun periyotlara kadar çıkabiliyor. Hastanın durumuna göre ve düzeltilmesi gereken soruna göre buna beraber karar veriyoruz. Daha sonra rutin kontrollerle dişler iyileştikçe tedavimiz sona doğru yaklaşıyor. En son dişlerimiz güzel bir şekilde düzelince, olması gereken yere alınca tedavimiz de nihai hale geliyor. Daha sonra dişleri bozulmasın diye koruyuculuğu önlemlerimizi de aldıktan sonra mutlu mesut bir şekilde tedavimizi tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi süreç çok basit, çok net ve çok akıcı. Tedavi olmak istediğiniz zaman ya da aklınızda bir soru işareti kaldıysa aynı şekilde bizi arayabilirsiniz. Bu konuyla ilgili seve seve size yardımcı olabiliriz.